Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Pablo sizlerle birlikte infiltrating the airship oynuyorum arkadaşlar. Facecam'lı video için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımız 3, 2, 3, 4 günde biri geliyor. Çünkü yetişemiyorum. Dersler var. Ondan sonra ödevler, bir sürü şey var. Başlayalım arkadaşlar. Biz şimdi bu oyunda uçakta çok değerli bir elmas var. O elması almaya çalışacağız arkadaşlar.
Well, well.
Yani çalmaya çalışacağız.
Finally decided to wake up.
Skip diyelim hemen. Şimdi uçağa 4 yolla girebiliriz. Kaptan bölümünden torpil yaparak belki. Belki balonla, belki grapple gun'la, belki de yapışkan elle. Grapple gun'ı tercih ederim ben. Çünkü tutunuruz oraya. Daha yüksek olur durma ihtimalimiz, zaten oldu. Şimdi içeri girmek için ne kullanabiliriz? Bu ne? Fuan. Lazer. Bomba. Elinizden patlayacak lan. Yok. Neyse ki. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Olmadı. O zaman birinin gelmesini bekleriz belki süre. Ah, girdik içeri. Şimdi elmasa 3 yoldan gidebiliriz. Kapıdan. Fail. Aşağı düştük. Bilgisayardan. Bu ne be? Ben yapmıyorum şu an. Kendisi yaptı. Oyun mu oynuyor, ne yapıyor anlamadım bir şey. Oyuna kapıldı. Görevli geldi. O zaman tek boş. Havalandırma kaldı. Aha. Red Diamond orada. Karşıya nasıl geçebiliriz? Yapışkan ne o? Uzun dil mi? Yok, uzun kol. Öldük. Uçarak.
My apologies, everyone.
İnşallah olur.
I had to deploy some evasive maneuvers.
Oldu.
Flock of ducks flew by.
Şimdi kapıdan nasıl geçebiliriz? Demir yumruk. Olmadı. Büyücü. Kendisini dondurdu. Ne bu, fotokopi mi? Yok. Tipe bak, burnu yok adamın. Kaşlar zaten ölmüş. Bu ne? Kağıt oldu. Oldu. Aynen.
Gravity Gun. Olmadı. Elmas aşağı düştü. Cleave Pack. Bu da olmadı. Etkisini kaybetti elektrikten dolayı. Bu ne? Küçültme diye tahmin ediyorum. Facecam'li video olduğu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımız facecam'li olabilir.
Hey, you! Stop right there! What's going on? Looks like he set off some sort of alarm.
Aha, elması aldık. Bizi durduruyorlar galiba.
Vault? What? He's gone rogue? Alright, we need plan B. Call reinforcements and move in.
Arkadaşlar, Mad Max'i yüklüyorum. Fakat çok geç yükleniyor.
Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys
Çok büyük 31-32 GB bir hafızası var. Şu an daha %20'lerde. Bakalım. Evet, bakın %21 şu an. Gösterdim ekranı hatta. %21. O yüzden bekliyorum. Mad Max haftaya kadar yüklenebilir belki. Belki 2 hafta sonra yüklenebilir. Çünkü ben arada giriyorum bilgisayara. Hep giremiyorum. Ha, şimdi kapağı nasıl kırabiliriz? Şöyle. Kaplumbağa kafayla. Sert oluyor onun şeysi, gövdesi. De. Öldük. O zaman tek power armor. Dum dum. Kollar arkada incecik. Rüzgardan arkada kollar. Müzik çok güzel.
move out, man. Let's go. Come on now.
Askerler geldi, eyvah. Tamam. Bitti. Bakalım Diamond'ı nasıl kaçıracağız.
Wilson, we gotta get out of here. We got chaos at our front doorstep.
Burada bizim galiba kardeşimiz benziyor bize.
I won't be able to deal with this, man. Go. Evacuate everyone.
Ama hepsi benziyor gerçekten. 4 tane CD var. Şunu seçelim. Bu ne? Ha. Uçuyor, ben de bir şey anlamadım. Biz de uçuyoruz. Fil. Şunu kullanalım. Ona göktaşı. Aa, adammış. Bize mi saldır? Yok ya, bize yardıma geliyorlar. Kapı çaldı sandım.
There he is. He's got the ruby. Oh, forget about it. We've got to retreat, or else the Toxic Clan. Orders, Cap?
Bakalım ne olacak. Hafif sesini kısayım arkadaşlar. Çok ses geliyor.
Let him go. What? Yeah, We came for. He's not worth the trouble.
Aldık mı? Yes be! Elması kurtardık. Budur işte. Buralar budur. Zafer. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facecam'de video için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 100 abone olunca bilmiyorum artık banner yapımını gösteririm. Belki isteyen 5 kişiye 100 abone olunca banner yapımını gösteririm. Ama 100 abone olunca. O yüzden arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bunun gibi videoları ben istiyorsanız like atmayı unutmayın. Haftaya ya da 2 hafta sonra Mad Max gelebilir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.